Bilindiği üzere Samanyolu adını verdiğimiz bir galakside yaşıyoruz. Tarihi kayıtlara göre ilk olarak antik çağda Yunan filozofu Demokritos, geceleri gökyüzünde görünen ve Süt Yolu adını verdikleri bu ışıklı bölgenin uzak yıldızlardan oluşabileceğine dikkat çekmişti. Samanyolu Gökadası'nın birçok yıldızdan oluştuğunun ilk gerçek kanıtıysa çok iyi bildiğimiz bir isim olan Galileo tarafından ortaya kondu. Milyonlarca yıldızı güçlü yerçekimiyle bir araya toplayan galaksimiz, büyük sarmal kollarıyla ve ortasında bulunan bir tümsekle devasa bir disk şeklindedir. Son yıllarda yapılan araştırmalar sonucunda Samanyolu'nun yaklaşık 13,5 milyar yaşında olduğu anlaşılmıştır. Samanyolu, evrendeki en büyük galaktik yapı olmasa da kesinlikle küçük değildir. 1000 ışık yılı kalınlığındaki bir disk şeklindedir ve boyutu 100.000 ışık yılı mesafeye kadar uzanır. Yıldızlarla, gezegenlerle, toz ve kara maddeyle dolu olan Samanyolu'nun Güneş'in yaklaşık 1,5 trilyon katı ağırlığında olduğu tahmin edilmektedir. Galaksimizin büyüklüğünü anlayabilmek kolay değil. Dünyanın galaksi etrafında bir kez tam dönüşünü tamamlamasının 200 milyon yıldan uzun sürdüğü düşünülürse, Samanyolu'nun bu ihtişamlı büyüklüğü insanı hayrete düşürecektir. Sadece Güneş sistemimizin büyüklüğünü göz önüne alırken, en hızlı uzay aracının Satürn'e ya da Jüpiter'e ulaşabilmek için yıllarca yol kat etmesi gerektiğini de unutmamak gerek.